Başına kadar emeklilerimizin bekleyecek durumu kalmamıştır. Gerçekten de geçim derdi bütün evleri sarmıştır. Başta emeklilerimiz olmak üzere aziz milletimizi çok büyük sıkıntıya sokmuştur. Biz başından beri emeklilerimize de seyyanen maaş zammı yapılması gerektiğini ifade ettik. Ömürlerini ülkemize, milletimize hizmete adamış bu insanlarımızın mağdur edilmemesi gerektiğini yeniden Refah Partisi olarak en açık, en gür sadayla ifade ettik. Ancak ne yazık ki bu konuda atılacak olan adımlar yılbaşına kalmış durumdadır. Bugün bu kürsüden yeniden Refah Partisi olarak emeklilerimiz için yılbaşına kadar beklenmemesi ve atılması gereken adımların acilen atılması gerektiğini altını çizerek bir kez daha ifade ediyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak hükümetimize bir kez daha çağrıda bulunuyoruz ve şu hususların yerine getirilmesini talep ediyoruz. Emeklilerimize de tıpkı memurlarımıza yapıldığı gibi seyyanen maaş zammının mutlaka yapılması lazım. İntibak düzenlemesi gerçekleştirilerek yeni ve eski dönemde emekli olanlara uygulanan aylık bağlama oranları arasındaki adaletsizliklerin, haksızlıkların ortadan kaldırılması gereklidir. Ve milyonlarca emeklimizin, vatandaşımızın beklediği kademeli emeklilik sisteminin bir an önce gerçekleştirilmesi gereklidir. Emeklinin, memurun halinden en iyi anlayan milli görüş olarak bu çağrımızı hükümetimize, yetkililerimize yapıyoruz. Ve 54. hükümette merhum liderimiz Erbakan hocamızın milli görüş ruhuyla emekli memur ve işçimize yaptığı tarihi maaş zamlarını da burada bir kez daha hatırlıyor ve hatırlatıyoruz.